Merhaba canım yavrularım, Saniye Annenizin mutfağına, yani doğal şifa ocağına hoş geldiniz. Bugün size öyle önemli bir konudan bahsedeceğim ki, özellikle Kurban Bayramı'nda veya kasaptan taze et aldığımızda hepimizin aklına takılır. Çiğ et oda sıcaklığında kaç saatte bozulur? Hani o kıymetli etlerimiz ziyan olmasın, midemize dokunmasın isteriz, değil mi? İşte bugün Saniye Anneniz size bu konunun sırlarını, etin bozulma nedenlerini ve onu nasıl doğru şekilde saklayacağımızı pratik bilgilerle anlatacağım. Aman sonra et koktu, tadı değişti, ziyan oldu demeyin. Şimdi gelelim bu işin en temel sırrına. Çiğ et oda sıcaklığında ne kadar dayanır? Canım yavrularım, çiğ et oda sıcaklığında en fazla iki saat bekletilmelidir. Evet, yanlış duymadınız, sadece iki saat. Eğer oda sıcaklığı yirmi yedi santigrat derecenin üzerindeyse bu süre bir saate kadar düşebilir. Neden mi? Çünkü et, mikropların yani bakterilerin hızla çoğalması için en uygun ortamdır. Oda sıcaklığı, bu mikropların adeta bir düğün bayram ettiği, hızla ürediği bir ortamdır. Peki bu bakteriler ne yapar? Etin rengini, kokusunu ve tadını bozar. Ayrıca bizi hasta eden, gıda zehirlenmesine yol açan toksinler üretirler. Hani o et koktu dediğimiz durum var ya, işte o bakteri üremesinin sonucudur. Bu yüzden eti kestikten veya kasaptan aldıktan sonra hızlıca buzdolabına veya dondurucuya kaldırmak hayati önem taşır. Şimdi gelelim etin bozulmasını engelleyecek, tazeliğini koruyacak püf noktalarına. Hızlı soğutma. Eti kestikten veya kasaptan aldıktan sonra en kısa sürede soğuk zincire alın. Eğer hemen buzdolabına koyamıyorsanız, buz dolu bir kabın içine koyarak soğuk kalmasını sağlayın. Özellikle kurban etinde ilk şoku atması için serin ve hava alan bir yerde bir süre dinlendirme yapılabilir ama bu süre asla iki saati geçmemelidir, sonrasında buzdolabına alınmalıdır. Temizlik ve hijyen. Eti parçalarken veya hazırlarken hijyen çok ama çok önemlidir. Bıçaklarınızı, tezgahınızı ve ellerinizi her zaman tertemiz tutun. Eti yıkamak yerine temiz bir bezle veya kağıt havluyla silerek temizleyin. Çünkü yıkamak etin yüzeyindeki bakterileri yayabilir. Doğru porsiyonlama. Eti büyük bloklar halinde bırakmak yerine günlük kullanıma uygun, küçük porsiyonlara ayırın. Bu, hem eti kolayca çözdürmenizi sağlar hem de ziyan olmasını engeller. Her porsiyonu hava almayacak şekilde paketleyin. Hava almayacak şekilde paketleme. Hava, etin en büyük düşmanlarından biridir. Eti hava ile temas ettikçe oksitlenir, rengi değişir, lezzeti bozulur ve bakteri üremesi hızlanır.
Bu yüzden eti porsiyonladıktan sonra her bir parçayı streç filmle sıkıca sarın, sonra da buzdolabı poşetlerine yerleştirirken içindeki havayı tamamen boşaltın. Mümkünse vakumlu poşetler kullanın, paketin üzerine tarih yazmayı unutmayın. Derin dondurma. Eti buzdolabında dinlendirdikten ve hava almayacak şekilde paketledikten sonra derin dondurucuya veya buzluğa yerleştirin. Etleri üst üste yığmak yerine ilk başta tek kat halinde sererek daha hızlı donmasını sağlayın. Hızlı donma, buz kristallerinin küçük olmasını sağlar ve etin çözüldüğünde dokusunun bozulmasını engeller. Doğru çözdürme. Buzluktan çıkan eti asla oda sıcaklığında veya sıcak suyun içinde çözdürmeyin. Bu, bakterilerin hızla çoğalmasına neden olur. En sağlıklı yöntem, eti kullanmadan bir gün önce buzdolabının alt rafına alarak yavaşça çözdürmektir. Çözülen eti ise hemen pişirmeli veya kullanmalısınız, tekrar dondurmamalısınız. Gördünüz mü canım yavrularım? Çiğ etin bozulmaması için öyle zorlu şeyler yapmaya gerek yokmuş. Sadece dikkatli ve bilinçli olmak yeterliymiş. Kurban etinin her zerresi kıymetli, ona iyi bakmak hem emeğe saygı hem de kendi sağlığımıza yaptığımız bir yatırımdır. Bu bilgilerle etlerinizi en güvenli ve lezzetli şekilde değerlendirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın ki onlar da faydalansın. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarda benimle sohbet etmeyi de ihmal etmeyin, olur mu? Hoşça kalın, sağlıkla kalın.